Sevgili anneler, anne sütü bebeğiniz için en uygun besindir. Bu sebeple bebeğinizi en az 6. ayına kadar anne sütüyle beslemeniz çok önemlidir. Anne sütünün yetmediği durumlarda ise Türkiye'de tek organik bebek formülü Hipp Devam sütlerimizin 1, 2 ve 3'ünü kullanabilirsiniz. Hipp Devam sütleri organik içeriği sayesinde doğal bir beslenme sağlar. Sağlıklı kemik ve dişler için dengeli miktarda kalsiyum, magnezyum ve fosfor içermektedir. Tamamen organik süt kullanılarak üretilmiştir. Sofra şekeri de içermez. Kolay sindirildiğinden bebekte hazımsızlık ve gaz sorunu olmaz. Devam sütünün hazırlanması kolay ve pratiktir. Hipp organik devam sütlerimizi bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz bebek reyonu mağazalarımızda görebilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.